Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 27 Kasım Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da 8 koşulu bir program var. Altılı ganyanımız 3. koşuyla başlayacak. Bizler tabii ki 1. dörtlü ganyan 7 plase, 1. üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Tabii ki kendimize deniyoruz. Tüm yarış severlere bol şanslar diyelim. Videomuzu izlerken ve dinlerken de tabii ki videomuzun altına bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde şartlı 4-4 ve yukarı Arapların 1500 sentiteye çıkacak 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Birinci dörtlü ganyanla açılışı yapacağız. Evet, koşuya baktığımız zaman 1500'e Vizigold'un zaten liderliği alacağı Mahmut Bağ'la çıkıp liderliği alıp bir solukta bitirmeye çalışacaktır ama Sülünbike de buna Tolga Yıldız'ı tabii ki müsaade etmeyecektir. Gruba baktığımız zaman çok istikrarlı bir Sülünbike var. Yani yaptığı İstanbul'da 1400'e güzel ikinci, 1500'ü şart 4'ü kazandı. Hatta Sadekar da Ekürüs'le o koşuda yakın ara bir dördüncülüğe sahipti. Yani Sülünbike çok önde çıkmasına rağmen ama ben burada bir azap kapı var Vedat Abiş'te. Bu grupla da azap kapı Sülünbike ile ilk defa koşacak yanlış hatırlamıyorsam. Yani ters bir yarış yapıyor. Çünkü burada Sadekar'la koştu geçti. Büyük Menderes'i geçti. Tunç Yılmaz'ı geçti. Geri kalan safkanları ilk defa start alacak. Vedat abi işte Azap Kapı adından sıkça söz ettirebilir. Bugün için, ya pardon yarın için birinci dörtlü ganyanı sürprizle başlayabiliriz. Ve de 8 nolu ille de sürmeli Ahmet Çelik'le değerlendirmemiz doğru olacağını düşünüyorum. Buradaki sıralama, hatta ben burada üçlü bahis var. Sıralı ikili var. 2, 6, 8, 2, 6, 8 diye böyle bir üçlü bahis oynayacağım. Hatta sıralı ikili de 2, 6, 8, 2, 6, 8'de girip bir sıralı ikili oynayacağım. Yani sürprize müsait 6 arkası 8 gelebilir, 6 arkası 2 gelirse yani güzel bir ikili yakalamış oluruz veya sıralı üçlü bahis. Bunu da atlamadan dile getirelim. 2, 6, 8 benim birinci koşu için önerilerim bu şekilde olacak. Evet, geçelim ikinci koşu. Maiden dişiler mahsus 3 yaşlı Araplar 1500 sentiliğe çıkıyor. 10 safkan yer alacak. 2 ile 5 nolu safkanlarımız ekür olarak piste çıkıyor. Evet, istikrarlı koşularına her zaman devam eden Berkan Gökçe eşliğinde ikinci kez buluşan Cemre Ateşi artık meydana veda etmesini bekliyorum. 7 plasa birinci üçlü ganyan, birinci dörtlü ganyanımızın ikinci ayağına tekabül eden bu koşuda 1 nolu Cemre Ateşi bankom olacak. İlk defa yarış hayatına başlayacak olan Akın Sözen'le Ay Kalp Ve 7 nolu Safkan'da ikili için tercih yapacağım isimler olacak. 1 Bankom, 4 7 ikili için önereceğim isimler bu koşuda. Evet, geçelim 3. koşumuza. Handikap 14, 3 yaş Araplar 1500 sentiliğe çıkacak 11 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz bu koşuda. Evet, koşuya şöyle gözümüzü çevirdiğimiz zaman yine koşuda bir tempo olacak gibi görünüyor. O da son yarışında Sakalı Savaşçı'nın liderlik yaptığı o koşuda Lazman da hemen arkasına yatmıştı. Viraj dönüldükten sonra zaten Lazman liderliği aldı. Kimseyi de yanına yaklaştırmadı. Sonlarda Arpatepe bir nolu Safkan gerçekten çok iyi bir sprint attı geldi, koşuyu kazandı. Ersan Şah da vardı. Gök Şubar da vardı. Yani güzel bir koşu çıkartan Lazman yine kazanmaya yakın gibi görünüyor. Benim sizlere önereceğim ilk tercihim 2 nolu Lazman ve de 1 nolu Arpatepe diyeceğiz. Berat Abiş eşliğinde piste çıkacak. Yani Lazman son koşusunu yani Yiğitcan Gökçe ile kazandı. Gerçekten iyi bir koşu çıkarttı. Yiğitcan Gökçe ile de yola devam dediler. Arpatepe'de o gün üzerinde Ahmet Çelik vardı. Şimdi Vedat Abiş'i görüyoruz. Ahmet Çelik Namsal'ı tercihlemiş. İlk defa sentetiğe çıkacak. Altınoğlu Namsal mutlaka değerlendirmemizi içerisinde olacak olan bir safkan, mutlaka yazmamız doğru olacaktır. Burada Gökhan Kocakaya eşliğinde piste çıkacak. O da dördüncü kez kendisine buluşacak. Son yaptığı koşusunu Saadettin Boyraz'la start almış 1500 metre işinde 9 safkanın arasında bir yedincilikle ayrıldı ama burada göz ardı edilmeyecek bir isim, mutlaka kuponlarımızı yazacağız ve de 4 nolu Ersan Şah Nevzat Avcı'yı görüyoruz. 4'ü de kuponumuza eklememiz doğru olacaktır. 2, 1, 6, 7 ve 4 benim sıralamam, birinci koşu için önerilerim bu şekilde. Evet, geçelim bir diğer koşu. Dördüncü koşu handikap 16. 3 ve Kore İngilizleri 1500 sentiliğe çıkacak 11 safkan yer alıyor. 5 liga yanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman Kral Çıplak Amadeus'un yarışı süratlendireceği bir koşu. 5 nolu safkan hemen arkalarına yatacaktır. Tempolu gidecek bir koşu, iki safkan bayağı bir süratlendirecek gibi görünüyor. Ama tabii ki son düzlük yarışında ben burada 10 nolu Kaptan Marshall'la başlayacağım. Adem Aslan eşliğinde piste çıkacak. Meydana veda ederken bu mesafede Ayhan Kurşun'la 58 kiloyla kazanmıştı. Sonra çıktığı 1300'e 54 kiloyla Ayhan Kurşun'la çok yakın ara bir üçüncülüğü var. İki tane çim performansı var. Tabii ki sentetikte daha başarılı koşan bir safkan. 50 kiloyu da bulmuş. Adem Aslan da üstünde. 10 nolu Kaptan Marshall benim ilk tercihim olacak. İkinci atım 2 nolu safkan yaptığı son işinde 1500 handikap 16'da bir boyla O gün üstünde Mustafa Tek Petek vardı. Yani tanımadığım bir apranti arkadaşımız vardı. Güzel bir ikincilik elde etti. Çünkü Gökhan Kocakaya, Müslüm Çelik, Muhammed Mirgin, Mehmet Kaya gibi yani gerçekten klas jokerlerin arasında hatta çok sürprize imza atacaktı. 38 küsür ganyana, 36 küsür ganyana koştu. Yani yarın adından sıkça söz ettirebilir. 2'yi de mutlaka yazacağız. Sonra 3 nolu Safkan Ayhan Kurşun'la dördüncü kez buluştu. Son işi 61 kiloyla Ahmet Çelik'le Makul'ün kazandığı o koşta bir üçüncülük, yakın ara bir üçüncülük elde etti. Değerlendireceğiz 3 nolu Safkan'ı da. Sonradan 1 nolu Safkan Enes Bozdağ eşliğinde piste çıkacak. O da İstanbul yarışları gayet iyi, başarılı. 1500'de zaten şartlı 3'te kazanmıştı. Ahmet Çelik'le Enes Bozdağ'la ilk defa buluştu. Bir dördüncü tercihimiz sonra 4 nolu Safkan Gökhan Kocakaya'yla ve de 5 nolu Safkan'da Muhammed Birbirgin'le kuponumuza yazmamız doğru olacağını düşündüğüm bir koşu. 10, 2, 3, 1, 4 ve 5 benim sıralamam bu şekilde dördüncü koşuda. Evet, geçelim 5. koşu. Şartlı 5, 3 yukarı İngilizlerin 1200 sentiliği çıkacak. Surat koşusu olacak. 8 safkan yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, koşuya baktığımız zaman bir nolu Gel Oğlum, Samuray Kajiki olsun, Alakont son 3 yarışını yani son koşusunu kafaya aldı bitirdi. Ondan önce üçüncülüğü kafaya aldı, üçüncü oldu. Ondan önceki ikinciliği de yine önlerde kaçıp bitirmeye çalıştı. Maalesef ikincilikten öteye gidemedi. 6 olsun, 8 nolu Safkan olsun yarış bayağı bir tempolu gidecek gibi görünüyor. Ben burada Alakont liderliği alamasa da biraz bekleme yarışı yapabilir diye düşünüyorum. Çünkü sonlarda etkili gelecek safkanlar da var. Çünkü Akın Sözen'le 1200 metre sentetini bekleme yarışı yapıp kazanmıştı. Önde grubu takip edip sonlarda müthiş bir koşu çıkartmıştı Akın'la. Vedat Abiş yani bu kadar süratli gidecek, tam taktik mücadelesi olacak. Bakalım kazanan kim olacak? Ben iki safkanla geçmeyi düşünüyorum. Bu da sonlarda sprint atacak safkanları ön plana çıkartacağım. Kaçak safkanları birazcık geri plana bırakacağım. Burada 4 nolu Alakont. Yani kaçacağını düşünmüyorum. Çim'de kaçtı ama sentetikte yani bu kadar süratli isimlere eğer ben liderliği alacağım, gücünü ben tam ortaya koyacağım derse ben yanılacağını düşünüyorum. Eğer öyle bir hata yaparsa Alakont kazanamaz. Ama ben Vedat'la bekleme yarışı yapıp son düzlüğü bekleyecektir. Sonlarda atacağı güçlü sprintte koşuyu kazanmaya yakın gibi görüyorum. 4 ilk tercihim olacak tabii ki kafamda koşturduğum gibi koşarsa.
kazanmaya yakın gibi görüyorum. Evet, ikinci atımızda 1200 metre çimde Alakont'la beraber koştu. Alakont'un liderliğine giden koşuda son anda Son of Summer Akın Sözen'le gelip onu fotoda avladı, bir boyla da geçip koşuyu kazanmasını bilmişti. O da 3 nolu Safkan Akın Sözen eşliğinde piste çıkacak. Bu iki safkanın sonlara atacak güçlü split tabii ki Jacques Sporol da atacak ama ben geri planda bıraktım onu, hem yaş itibariyle de geride kalacağını düşünüyorum. Bu iki safkanın müthiş kapışması sonlarda nefes kesecektir ve de bu iki safkandan birinin kazanmasını bekliyorum. Kafamdaki gibi koşarsa bu iki safkandan biri fotoya uzanacaktır. 4 Alakont, 3 Son of Summer benim bu koşu için önereceğim iki isim olacak. Evet, geçelim 6. koşu. Kısa vade 6, 2 yaşlı İngilizler 1500 sentriye çıkacak 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci üçlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, yarış tempolu gidecek. 7 nolu Safkan Vedat Abiş de ilk startında gerçekten çok başarılı bir performans sergiledi. O da İstanbul'da şartlı bir 1400'e çıktı. Liderliği aldı ve de koşuyu kazanmasını bildi. Ama şimdi mesafenin 1500 oluşu liderliği alabilecek mi? Yani alacaktır diye düşünüyorum ama burada 2 nolu İspanos, 3 nolu Safkan da ayağının seri, 4 nolu Atomic Master da liderlik isteyecektir ama ben 7'nin yine de liderliği alacağını düşünüyorum. Bir tek kafamda soru işareti var. Sevgili dostlar, tamam liderliği aldı. 1400'ü çok tempolu gitti yarış. Sonlarda birazcık kesilir gibi oldu. Hatta viraj dönüldükten sonra 10-11 boy gibi fark vardı. 3,5 boya kadar inmişti Vedat Abiş'te. Belki de atı fazla zorlamadı. O da olabilir. Yarın çıkıp rahat bir yarışta kazanabilir. Benim 7 nolu Safkan yine ilk tercihim olacak. Çıkıp bitirebilir. Ama burada bir isim var ki onu da tabii ki atlamayacağız. <coughs> Pardon arkadaşlar, özür diliyorum. O da 1300'ü kazandı Gökhan Kocakaya ile biliyorsunuz. Son yarışında da 1400'e sonlarda öyle aksiyonlu geldi ki Albayrak yarışı bitirmişti Vedat Abiş'te. Şimdi mesafenin 100 metre uzaması kendisine yarayacaktı. Bu mesafede koştu mu? Koştu. Söğütlü Ağası kazanmıştı. Yarım boyla Visenya Gökhan Kocakay'la bir ikincilik elde etti. Yani ben de burada da iki safkan yazacağım. 7 ve 6 benim bu koşu için önereceğim iki isim olacak. Bu iki isimle de 6. koşuyu geçmeye çalışacağız. 7, 6 benim sıralamam 6. koşuda.
Geçelim 7. koşu. Meydan 3 yaşlı Araplar 1500 metre sentetiğe çıkacak. 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman Gül Asya'nın liderliği alacağı bir koşu gibi görünüyor. Altınoğlu Safkan, 2 nolu Jalale son yaptığı sentetikte biraz bekleme yarışı yaptı. Sonlarda çok etkili geldi ama o gün için Turnadağ'ı kazanmıştı Vedat Abiş de. Cemre Ateşi, Ahmet Çelik de ikinci, Jalala Özcan Yıldırım'la bir üçüncülük elde etti. Yani koşuya baktığım zaman Turnadağ'ın tamam yapacak bir şey yoktu. Kazanması normal sonuç gibi görünüyordu. Çok formdaydı ama Cemre Ateş'in Ahmet Çelik de Jalale'yi gerçekten son 200'de çok bozdu. Tam sprint atacak. Cemre Ateş Turnadağ'ın dışına çıkıp ben gelmeye çalışacağım dedi. Jalale'nin bir türlü sprintini bozdu. Özcan Yıldırım'ın sprintini Ahmet Çelik. Sonra içe doğru kaymaya çalıştı ama yarış bitmişti. Jalala da bir üçüncülük elde etti. Yarın bu hatayı yapacağını düşünmüyorum ben. Şimdi Enes Bozdağ var üstünde. Ben iki nolu Jalala'dan çok çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Benim sizlere önereceğim ilk tercihim olacak. İkinci atım Gül Asya. Burada Ömer Faruk Özen'le koşacak. Yani bu safkan ben anlam veremiyorum. Yani kapasite ilk startı Gökhan Kocakaya güzel bir üçüncü elde etti. Sonra Çim'de 12. Kocaeli'ye gitti. Kabakum'da Muhammed Birbilgin'de 11. İstanbul Sentinel'e gele Ali Kaçmaz'la beklentinin çok altında koştu. Sonra Ali Kaçmaz'la 1400'e çıktı. Güzel bir ikincilik. Adem Aslan yani bir yani istikrar yakalamayan bir safkan. Yarın burada gidişatta liderliği alabilir mi? İzleyip göreceğiz. Ben 7'den de ters bir yarış bekliyorum. Hani Safkan'a da inanmak istiyorum aslında. Potansiyeli var ama bir türlü beklentinin altında koşuyor. Sonra 5 nolu Safkan Gold Sinem Mehmet Kaya'yla çünkü ilk startın Mehmet Kaya'yla güzel bir üçüncülük elde etti sentetikte. Sonra bir Bursa Çimi Kocaeli kumuna gitti. 5. ve 9. 97 günlük araya girerek tekrar Mehmet Kaya'ya teslim edildi. 5 nolu Safkan kesinlikle ihmal edilmeyecek gibi görünen bir safkan. Sonra Çöl Kraliçesi Adem Aslan'la 4 nolu safkan ve de 1 nolu Malgun Hatun burada herkesi yatırabilecek kapasiteye sahip bir safkan. Buna da bir şans vermemiz doğru olacaktı. Çünkü İstanbul'da 1400 olsun Maiden yarışta sonra son yani iki tane 1400 var öyle söyleyeyim zaten Maiden yarış. Hatta Çim'de de üst üste güzel ikincilikler elde etti ama son koşusu beklentinin altında Sezer Çelik de pardon Serhat Çelik de koşmuştu, özür diliyorum. Yani 10 safkanın arasında bir yedincilik elde etti.
Yarın bundan da bir ters bir yarış geliyor. Gerçekten ilginç bir koşu bizleri bekliyor. Burada Sertavul bir silahlı orijini, anne tarafı da aynı şekilde iyi. Bursa'da ilk yarışını Sercan Tırpan'la çimde koştu. Şimdi İstanbul'a geliyor. Bu safkana da çok çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Muhammed Birbilgin'le ters bir yarış yapabilir. 9'a da bir çarpı atacağım ben bu koşuda. 2, 7, 5, 4, 1, 9. Yani 7. koşu birazcık bana zor geldi sevgili dostlar. Evet, geçelim 8. ve son koşumuza. Burada bankomuz olacak. Yarın büyük ölçüde çok çok geri planda kalacağını düşünüyorum. 3 yaşlı İngilizlerin 2000 sentriye çıkacak. Handikap 15 bir mücadele. O da Berkan Gökçe ile 2'de 1 yaptılar. Son koşusunu İstanbul'da şart 4'te 2000'de kazandı Berkan Gökçe ile. Hatta No Pasaran o gün için çok sürdürek favoriydi. No Pasaran'ın da Berkan Gökçe yarım boyla geçmesini bildi. Ondan önce koşusuna da baktım, 1500'de şartlı 1'de mücadele etti. Bülent'in kazandığı koşuda hemen arkasına Ali Yıldız'a güzel bir ikincilik elde etti. Yani bu Room for Hope sevgili dostlar. Ben yarın bundan Berkan Gökçe'yle net bir yarış bekliyorum. Yarın koşuyu kazanmasını beklediğim bir isim var ki o da iki nolu Room for Hope olacak. Ben yani son koşuya kadar gelip burada bekleyeceğim. Room for Hope'tan iyi bir koşu gelecektir ve de koşuyu kazanmasını bekliyorum. Banko ismimdir. Evet, rakip hanesinde gördüğüm isimleri sizlerle paylaşacağım. O da 4 nolu Hitman Ahmet Çelik'le Veli 7 nolu Safkan Vedat Abiş'le etkili koşacaktır. Ama 2 nolu Safkan yarın benim bankomdur İstanbul programımızın son koşusunda. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul koşuları için önereceğim safkanlar bunlar da. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.